Beti arttırdıkça arttırdım oyunlarda. Deniyorum sürekli. Hiçbir şey olmuyor abi. İyi bak ne güzel 3750 sadece mini. 6000 lira şuradan aldık. Gayet iyi. Irish Win en sevdiğim. Gökhan inşallah çıkar ama kar etmek için oynama bu oyunları. Senden ricam. Evet geldi Filistin. Ne yapacak bakalım. Haydi oğlum. Uzatma geldi. Olur olur yeriz abi yeriz. Buraya niye atmadın ki? Bak bak ekranlara bakar mısın? Uzatma geldi yine. Lan bir para ataydın bir şeyler alaydık. Neyse. Bir şey olmaz Aytaç be. Kral yanlış anlamazsan. 18 spin var da 18 spin böyle geçmez. Bak bak. Gel oraya da. Gel be oğlum ya. Yenir abi yenir. Marka o atmış bir de golü. Bir bonus daha, bir uzatma daha geldi abi. Marcao Vinicius.
15 spinimiz daha var. Uzattıkça uzatıyor bu. Ben de böyle bekliyorum abi. Ne yapacak diye. E yap hadi burada bir şovunu. İşte bu. İkinci sırayı da doldur kardeşim. Babam artık 2'yi at ama ya. Haydi. Bak. Bir uzatma daha geldi bak. Oğlum araya da ataydım. 5x vardı orada be. Bir uzatma daha geldi. Ho Ceren Hanım, siz burada mıydınız ya? Baba kesinlikle bağlama, üçleme, tamam mı? Nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor? Ben onu anlamadım. Bak bir daha uzattı. <laughs> Ceren Queenie'ye gerek kalmadı. Bak bu oyun varken Queenie'ye gerek kalmadı. Sürekli bir uzatmalar, uzatmalar, uzatmalar. 20 spin var ya abi. 20 spin. Abi bir daha uzattı. Bir daha uzattı oğlum. Ne yapıyor bu? 10.000 lira da ödedi bu arada. Kasayı kurtardı. Ha sorun yok. Sorun yok Ceren. Ben dedim herhalde gidiyorsun geliyorsun gidiyorsun geliyorsun öyle kendi kendine. Güzel, 450 buradan. Max falan değil ya. Bana daha önce bunu yaptı. Max'ını ödemedi. Şimdi öderse sevinirim ama.
Olur. Major, major, major. Sorun yok. Neyi okudun mu? Ha bu. Bu arada buradan bir 10.000 daha aldık. İlk kasam 110'du, bıraktım. Bir kasa yedim. Bu kasa 3. kasamız. Borcu varmış, şimdi ödesin. Majör attı da oraya bir 5x yapıştırsaydı iyiydi. Majör en sevdiğim ya. Ama mega da atabilirdin kral. 17 spinim daha var şu. Rahatlığa bir bakar mısın? 17 spinim var ya. Bonus bir daha geldi. Allah! Uzatma üstüne uzatma. <laughs> Bir 10 spin daha geldi baba. 27 spin'e çıktık herhalde. Aynen 25 spin. Vallahi max atmazsa zamanımızdan çalmış olacak. Hadi oğlum. Lan bağla be kardeşim. Neymiş ya bu? 20 spinimiz daha var. Hadi oğlum. Bir uzatma daha mı geliyor? Şaka şaka. Olur. Hadi attım buraya bir şeyler. Neyse iyi iyi. Hani sen hep buradaydın Ceren? He? <laughs> Para versin aynen, para versin hocam. Bak girdi oyun diyor. Attın oraya bir şeyler. Majörler nereye gitti oğlum ya? Majörün biri kalaydı bari. Ah be. 5340 da buradan aldık abi. Çok gayet iyi gidiyoruz şu an. Harbi bir uzatma daha diyor. Abi uzatı uzatı bir hal oldu. 10 dakikadır aynı oyundayız bak. Daha 17 spin var. Kral bak boş geçme ama hadi. Bunu ödeme saymam çünkü bak. Bize o kadar rehin aldın, öde bir şeyler. Bir 50-60. 37 nedir? Bağ uzattı. Of of. Olsun olsun Ceren, bir şey olmaz. Tamam sen geldin, para geldi Ceren. Tamam. İyi ki varsın Ceren. Ben sayarım, güzel ödedin aferin diye. 17 spinimiz var babacım.
Tamam tamam. Hadi kardeşim artık. Oflama diyorsun da mecburiyetten ofluyorum artık. Baba 20 spinde 37'den 38'e zor geçtik ya. Allah seni inandırsın. İşte bu be. İşte bu. Oldu mu? Ya sen biraz ayıp ediyorsun gibi ama. Bir daha uzatacak. Oy neler gitti oğlum. Neyse. 50 oldu mu derken. Aha. Bir daha uzattı vallahi. Spin 50'yi çoktan geçti. Ataydın oğlum, 375'te bıraktın bizi. 70 mi oldu? Güzel güzel Monsieur kazan tabii ki. Benim beyin yandı abi. Benim var ya bak 15 dakikadır aynı oyundayız. Kral bitmiyor. Bu niye max win ödemiyor peki? Oğlum biz seni izlemek zorunda mıyız bu kadar saat? Son 5 spin. Allah'ım bir şaka yaptır buna. Olur olur yeriz. Olur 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 olur. Olur olur olur. Bak sağ tarafa da atacak şimdi bir şeyler. Tamam ya, ufaktan bir şeyler aldık. Sonra da attın. At işte be. Neyse. Güzel güzel. Ödeme güzel abi, ödeme güzel. 48 bin lira. Abi 100 free spin. 100 free spin'de 48 bin lira ödemiş. Şöyle bir dursun bakayım. Betimiz de 75'miş. <laughs> Başkan 70 bine çıktık. Bundan bir kaçıyoruz artık, yeterli.